Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün bir başka maketle karşınızdayız. Bugün özellikle ülkemizde ormanlık alanların fazla olduğu yerlerde görülen ahşap evlerin bir modeli olan maketini size nasıl yapıldığını anlatacağız. Evet, ülkemizde Karadeniz bölgesinde görmeye alışık olduğumuz ahşap evler hepimizin içinde yaşamak için arzu ettiği evlerden bir tanesidir. Biz de bu maketi nasıl yaptık, hangi malzemeleri kullandık, onlardan bahsedeceğiz. Öncelikle çok başarılı bir çalışma olduğunu söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki katlı bir ahşap maket evi görüyoruz. Öğrencimiz Çağan yaptı bunu bir performans ödevi olarak. Peki hangi malzemeleri kullandık, nasıl yaptık? Çağan'a söz hakkı veriyoruz. Evet Çağan, seni dinliyoruz. Öncelikle tebrik ediyorum.
Evet hocam, teşekkür ederim tekrardan.
Tekrardan başlayalım.
Ben de bahsedeyim hangi malzemeleri kullandığımı. Ee, ilk başta abeslang dil çubuğunu kullandım ve e, tahtadan çay kaşığı kullandım. Ee, ek olarak da şu zeminlerde de yapay çim kullan kullanılmıştır.
Evet, bakın içeride aslında çevrede doğal taşları da görüyoruz. Çevreden bulduğum, bulunan doğal taşlar ve küçük minyatür ağaçlar, bitkiler görüyoruz ee, sevgili arkadaşlar. Tabii ana malzeme dil çubuğu arkadaşlar. Ee, bu dil çubuğunun e, işçiliği tabii ki oldukça zor olsa gerek. Çünkü çok sayıda parçanın bir araya getirilmesiyle oluşmuş. Görsel açıdan çok güzel bir e, maket olduğunu söyleyebilirim. Bakın e, bahçesindeki e, oturulacak, sohbet edilecek, e, kahve içilecek e, alanlara kadar elde edilmiş açıkçası. Oldukça başarılı. İkinci katta da çok güzel bir terasımız var. Şöyle bakmanızı istiyorum. Evet. Emeği için öğrencimize teşekkür ediyoruz. Ee, kolay bir ürün olmadığını söyleyebilirim. Ortaya çıkan e, arkadaşlar maketin. E, çok ciddi bir emek var ortada. E, kendisine emeği için teşekkür ediyoruz. Umarım sizler için e, eğitici, öğretici bir video olmuştur. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.